Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlarım. Bu içeriğimizde forvet oyuncusunda zihinsel özellikler 20 olsaydı ve bir diğer forvet oyuncusunda fiziksel özellikler 20 olsaydı hangi oyuncu daha fazla fark yaratırdı? Hangi oyuncu nasıl performanslar gösterirdi? Ballon d'Or'a gidebilirler miydi? Fizikseli iyi olan oyuncu Ballon d'Or'u kazanabilir miydi? Veya tam tersi zihinseli iyi olan oyuncu Ballon d'Or'u kazanabilir miydi? Buna detaylı bir şekilde bakacağımız simülasyon olacak bu. Öncelikle Ajax'tan Brian Brobbey oyuncusunu aldım. Burada gördüğünüz gibi bütün fiziksel özelliklerini 20, bütün zihinsel özelliklerini 10 ve bütün teknik özelliklerini de 15 olacak şekilde eşit bir şekilde ayarladım. Yine bir diğer oyuncumuz bir başka save içerisindeki yine Brian Brobbey. Bunun da bütün fiziksel özellikleri 10, bütün zihinsel özellikleri 20, bütün teknik özellikleri ikisinin de aynı olacak şekilde 15 olarak ayarladım. İki farklı save dosyasında iki farklı simülasyon yapacağız. 5 sezon boyunca ilerleyeceğiz. Bakalım bu 5 sezon sonunda Brian Brobbey nerelere gelmiş, neler yapmış? Fizikseli iyi olan Brian Brobbey mi daha çok fark yaratmış yoksa zihinseli 20 olan Brian Brobbey mi daha fark yaratmış? Buna bakacağız. O zaman fazla uzatmadan zihinsel Brian Brobbey'deyiz madem. O zaman Brian Brobbey'i bir sezon sonraya götürelim. Hem fiziksel hali hem de zihinsel hali neler yapmış bir bakalım. Fiziksel Brian Brobbey'nin sezon sonuna geldiğimiz zaman şöyle bir aşağıda baktığımızda Avrupa Ligi'nde 11 maçta 8 gol 1 asistlik bir performans göstererek 7.21'lik bir ortalama sağlamış. Hollanda Ligi'nde 32 maçta 25 gol 4 asistlik gayet iyi bir performans sergilemiş ve büyük bir ihtimalle gol kralı da olmuştur. Evet, gol kralı Hollanda Ligi'nde de gol kralı olmayı başarmış. Aynı zamanda en yüksek ortalama puana sahip ikinci oyuncu olmuş. Hollanda Kupası'nda 4 maçta 1 gollük bir katkı sağlarken Hollanda Kupası'nda biraz kötü oynamış. 6.90'lık bir puan ortalaması var. Eredivisie'de bu arada 7.39'luk bir puan ortalaması sağlamış. Bu gayet iyi bir puan ortalaması aslında. Ve Avrupa Şampiyonası elemelerinde Hollanda milli takımıyla 4 maça çıkmış. 4'ünde de ilk 11 oynarken 2 gollük bir performans sergilemiş ve 7.62'likte bir ortalama puan tutturmuş aslında. Yani şöyle bir baktığımız zaman Brian Brobbey'nin bütün zihinsel özelliklerinin 10 olmuş olmasına rağmen aslında iyi bir sezon geçirdiğini burada görüyoruz. 47 maçta 34 gol 5 asistlik bir performans gösterirken 7.30'lukta bir puan ortalamasına sahip Brian Brobbey. Şöyle bir önemli anlarına baktığımız zaman 2024 yılında sezonun en iyi 11'ine girmiş ve UEFA Avrupa Ligi'nde de altın kramponu yani gol krallığı da yaşadığını burada görüyoruz. Brian Brobbey'nin 12 maçta 8 golle Avrupa Ligi'nde de gol kralı olmuş. Peki zihinsel Brian Brobbey neler yapmış? Hemen bir de buna bakalım. Yine Brian Brobbey de bir yılı simüle ettikten sonra UEFA Avrupa Ligi'nde 10 maçta 3 gol 2 asistlik bir performans sergilerken 7.01'lik bir ortalama puan yakalamış. Eredivisie'de 28 maçta 9 gol 5 asistlik bir performans sergilemiş. Orada da 6.91 gibi aslında yani çok da iyi olmayan bir puan ortalaması yakalamış Hollanda Ligi'nde. Hollanda Kupası'nda 2 maçta 1 gol, Avrupa Şampiyonası elemesinde 4 maçta 1 gol atmış. Ancak buradaki farkı şuradan görebiliriz. Az önceki fiziksel Brian Brobbey'nin ortalama puanı hep 7.30, 7.40, 7.60'tı. Ama bu Brian Brobbey'nin ortalama puanı 7, 6.91. Hollanda Kupası'nda 2 maça çıktığı için 7.30, hadi bunu da sayalım. Avrupa Şampiyonası elemesinde de 7.10'luk bir ortalama puan tutturmuş Brian Brobbey. Ama sezonu 40 maçta sadece 13 gol 7 asistlik bir performansla tamamlayabilmiş. Az önceki fiziksel Brian Brobbey çok daha skorer bir oyuncuydu ve aynı zamanda Eredivisie'de gol kralıydı Brian Brobbey ve Avrupa Ligi'nde de gol kralıydı. Şöyle baktığımız zaman hem Avrupa Ligi'nde gol krallığı alamadığını hem de Hollanda Ligi'nde gol krallığını alamadığını görüyoruz Brian Brobbey'nin. Şöyle bir önemli anlarına baktığımız zaman kariyerinde adını en iyi 11'e yazdırmış ama herhangi bir gol kralı istatistiğine ulaşamamış Brian Brobbey. Peki ikinci sezonun sonunda nasıl bir farklılıklar oluyormuş? Hemen geçelim ve ikinci sezonumuza bakalım. İkinci sezonumuzda Brian Brobbey'nin zihinsel olanına başlayalım. Şöyle baktığımız zaman aslında ilgilenenlerde neredeyse bütün büyük Avrupa kulüpleri Brian Brobbey ile ilgilendiğini görüyoruz burada. Şöyle bir sezonu nasıl geçirmiş diye baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde 7 maçta 0 gol 0 asistlik bir performansla 6.60'lık bir performans sergilemiş. Baya kötü bir performans sergilemiş Şampiyonlar Ligi'nde. Hollanda Ligi'nde 30 maçta 3 gol 3 asistlik bir performans sergilemiş. Yani bir forvet oyuncusu için açıkçası rezalet bir istatistik şu ikisi. 3 gol 3 asist, yani bir forvet oyuncum benim save'imde 30 maçta 3 gol 3 asist yapacak. Ortalama puan 6.81 oynayacak. İstediği kadar mevcut yeteneği 200 olsun, hemen şutlarım yani. Hollanda Kupası'nda bir maçta forma giymiş. Onda da rezalet oynamış ve Dünya Kupası elemelerinde 3 maçta 1 gollük bir performans sergilemiş. Böyle baktığımız zaman 38 maçta, hatta 2 de sonradan girmiş. 40 maçta 3 gol 3 asistlik bir performans sergilemiş. Gerçekten her ne kadar mevcut yetenek puanı şu an 200 olmuş olsa da şöyle göstereyim. Burada mevcut yetenek puanı 200 olmuş olsa da Brian Brobbey fiziksel özellikleri iyi olmadığı için facia bir sezon geçirmiş. Ama işte mevcut yeteneği yüksek olduğu için de bütün Avrupa kulüpleri kapısında, Ajax'ın kapısında yatıyor şu an. Ne olursunuz Brian Brobbey'i bize verin diye. Ama bir performans gösterebilmiş mi diye soracak olursanız tabii ki rezalet bir performans göstermiş. Şöyle bir önemli anlarına bakalım. 2025 yılında Hollanda'da en iyi 11'e ismini yazdırmış ama yani bu en iyi 11'in ismini yazdıracak kadar bir performans sergilemiş mi? Yani açıkçası pek zannetmiyorum. Galiba mevcut yetenek puanından dolayı birazcık torpil geçilmiş gibi geldi Brian Brobbey'e. Hemen fiziksel Brian Brobbey ikinci sezonun sonunda neler yapmış hemen bir ona bakalım. Fiziksel Brian Brobbey'nin ikinci sezonuna geçtiğimizde ise bu Brian Brobbey bizi Paris Saint Germain'de karşılıyor. Şöyle bir baktığımız zaman ligde 8 maça çıkmış. Bu demek oluyor ki büyük bir ihtimal devre arasında Paris Saint Germain'e gelmiş. Aynen öyle. Devre arasında tam 151 milyon euro karşılığında Ajax'tan Paris Saint Germain'e gidiyor Brian Brobbey.
Şöyle bir baktığımız zaman Paris Saint Germain'e gitmeden önceki Hollanda Ligi'nde neler yapıyor diye. Hollanda Ligi'nde 16 maçta 7 gollük bir performans sergilerken 7-17'lik bir ortalama puana sahip oluyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise 6 maçta 4 gol atıyor ve 7-0-3'lük bir puan ortalaması sağlayarak devre arasında Paris Saint Germain'in yolunu tutuyor. Paris Saint Germain'de ise 8 maçta 2 gol 1 asistlik bir performans sergiliyor. Aslında Paris'te de harika başlamamış kariyeri ama 7-0-1'lik bir ortalama puan yakalamış. Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint Germain'le 5 maçta 4 gol daha atarak aslında Şampiyonlar Ligi'nde 8 gol atma başarısı göstermiş. Şöyle bir Brobbey Şampiyonlar Ligi'nde neler yapmış hemen ona bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olmuş mudur diye bakacaktım ama Griezmann 12 maçta 12 gol, Mbappe 13 maçta 10 gol ve Mehdi Taremi de 13 maçta 8 gollük bir performans sergilediği için burada altın ayakkabı ödülüne çıkamamış ama yine de Brian Brobbey'nin daha ikinci sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir performans göstermesi açıkçası güzel diyelim ve hemen 3. sezonunda fiziksel Brian Brobbey neler yapmış hemen 3. sezonumuza geçelim. Fiziksel Brian Brobbey'nin 3. sezonuna geldiğimizde bizi ligde 22 maçta 10 gol 3 asistlik bir performansla karşılıyor. 22 maç oynamasının sebebi bir sakatlık mı? Evet, bacağı çatlamış ve o yüzden 3 aylık bir formasından uzak kalmış Brian Brobbey. Ona rağmen 22 maçta 10 gollük bir performans göstermiş. Şampiyonlar Ligi'nde ise çıktığı 13 maçta 9 gol 1 asistlik bir performans sergilemiş Brian Brobbey. Şöyle bir önemli anlara baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığı yaşadığını görüyoruz. Burada aynı zamanda Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da gol krallığı ödülüne layık görülüyor. Çıktığı 6 maçta 7 gol 1 asistlik bir performans sergilemiş Brian Brobbey. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da aslında iyi bir performans sergilemiş. Fizikseli iyi olan Brian Brobbey. Şöyle bir ortalama puanlarına da baktığımız zaman ligde 7.20 ile oynamış. Şampiyonlar Ligi'nde 7.35 ile oynarken milli takımda çıktığı 7 maçta 8 gollük bir performans sergilemiş ve 7.99'luk bir ortalama puana sahip olmuş Brian Brobbey. Fizikseli iyi olan Brian Brobbey gayet iyi bir şekilde kariyerine devam ediyor. Avrupa Ligi'nde gol krallığı yaşadı, Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığı yaşadı, Dünya Kulüpler Kupası'nda gol krallığı yaşadı. Ama şimdilik henüz bir Ballon d'Or kazanamadı. Ama yine de fizikseli iyi olan Brian Brobbey gayet iyi bir performans sergiliyor. Peki zihinseli iyi olan Brian Brobbey 3. sezonunun sonunda ne yapmış? Hemen ona bakalım. Zihinseli iyi olan Brian Brobbey ise bizi Manchester United'da karşılıyor. Aslında tencere kapak olmuş. İyi performans göstermeyen Brian Brobbey'i büyük bir ihtimal Manchester United milyon eurolar harcayarak kadrosuna katmış. Klasik Manchester United diyelim. Şöyle bir baktığımız zaman Manchester United'la Premier Lig'de 34 maçta 5 gol 2 asistlik bir performans sergilemiş. Yine facia bir sezon geçirmiş bence. 6.83'lük bir ortalama puana sahip. Şampiyonlar Ligi'nde ise 12 maçta 4 gollük bir performans gösterirken 6.91'lik bir ortalama puana sahip Brian Brobbey. Milli takımda 18 maçta sadece 2 gollük bir performans gösterirken 6.62'likte bir ortalama puana sahip Brian Brobbey. Gerçekten mevcut yetenek puanının 200 olmasına rağmen çok çok kötü bir performans gösteriyor. Önemli anlarında herhangi bir şey var mı diye bakıyorum. Sadece mevcut yeteneğinden dolayı sezonun en iyi 11'ine seçilmiş ve bu arada Manchester United onu 67 milyon euro karşılığında kadrosuna kattığını görüyoruz Brian Brobbey'nin. Ama şöyle baktığımız zaman profili iyi ama performansı iyi mi pek de hemfikir değilim. Hemen şimdi Brian Brobbey'nin zihinsel sezonunun 4. sezonuna geçelim. Brian Brobbey'nin zihinselinin 4. sezonuna geldiğimizde ise bizi ligde 35 maçta 1 gol 3 asistle karşılıyor. Yani gerçekten facia bir performansla bizi karşılıyor. 6.82 puan ortalaması yakalarken Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı 14 maçta 1 gol 1 asistlik bir performans sergilerken 6.89'luk bir ortalama puana sahip. Milli takımda da 12 maçta 6 gollük bir performans sergilemiş. Çıktığı 49 maçta 2 gol 4 asistle oynamış. Sezonu 2 gol 4 asistle tamamlamış Brian Brobbey. Gerçekten çok çok kötü bir sezon geçiriyor. Önemli anlarda herhangi bir şey kazanmış mı? Manchester United'la UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmayı başarmış ama tabi Manchester United'la UEFA Avrupa Ligi kazanırken herhangi bir performans göstermemiş. Çünkü bir gol bir asistlik bir performansı var uluslararası kupalarda Brian Brobbey'nin. Gerçekten facia bir sezon geçiriyor. Yani normalde şu istlere baksanız bir forvet oyuncusunda ya bitiriciliği iyi, driblingi iyi, kontrolü var, kafa vuruşu var, pası tekniği var, topsuz alanı süper, soğukkanlılık, ön sezi, konsantrasyon, ya fizikseli kötü ama bir şekilde idare ederim falan diye düşündüğünüz zaman Brian Brobbey her maçta oynamış çünkü mevcut yetenek puanı yüksek ama verdiği performansı görüyorsunuz. 49 maçta 2 gol 4 asist. Hemen fiziksel Brian Brobbey ne yapmış? Hemen ona bakalım. Fiziksel Brian Brobbey'e geldiğimiz zaman ligde 29 maçta 23 gol 3 asistlik bir performansla 7.33 bir ortalama puan yakalamış. Uluslararası kupalarda 10 maçta 4 gollük bir performans sergilerken 7.13'lük bir ortalama puana sahip olmuş Brian Brobbey. Milli takımda ise 11 maçta 6 gol 1 asistlik bir performans sergileyerek 7.43'lük bir ortalama puana sahip olmuş. Yani zihinsel Brian Brobbey'e göre çok çok daha iyi bir performans sergiliyor. 39 maçta 27 gol 3 asistlik bir performans sergilediğini burada görüyoruz Brian Brobbey'nin. Peki önemli anlarında herhangi bir şey var mı? Önemli anlarında herhangi bir şey kazanamamış ama zihinsel Brian Brobbey'e göre çok çok daha iyi bir performans sergilediğini burada görüyoruz. Hemen o zaman son sezonumuz olan 5.
Sezona geçelim. Fiziksel Brian Brobbey 5. sezonda nasıl bir performans göstermiş, hemen ona bakalım. Fiziksel Brian Brobbey'nin son sezonuna geldiğimiz zaman ligde 31 maçta 21 gol 4 asistlik bir performans sergilerken 7.63'lük bir ortalama puanla çok çok iyi bir sezon geçirdiğini görüyoruz burada Brian Brobbey'nin. Uluslararası maçlarda çıktığı 9 maçta 4 gol 2 asistlik bir performans sergilemiş ve milli takımda da 10 maçta 5 gollük bir performans sergilerken bu sezon çıktığı 40 maçta 25 gol 6 asist gibi iyi bir istatistiğe sahip olmuş fizikseli iyi olan Brian Brobbey. Peki herhangi bir Ballon d'Or altın ayakkabı kazanmış mı? Dünyada altın ayakkabının sahibi hiçbir zaman olamamış. Dünyada yılın oyuncusuna hiç aday gösterilmiş mi diye şöyle bakıyorum. Dünyada yılın oyuncusuna da hiç aday gösterilmemiş. Dünyada yılın takımına hiç seçilmiş mi? Şöyle bir önceki sezona bakalım. Bir önceki sezona bakalım. Bir önceki sezona bakalım. Dünyada yılın takımına da hiç seçilememiş. Fizikseli iyi olan Brian Brobbey U21 için seçilmiş mi diyeceğim. Zaten yaşı oraya için yetmiyordu. Yani şöyle bir genel olarak özet geçtiğimiz zaman fizikseli iyi olan Brian Brobbey genel olarak iyi bir performans sergilemiş ama mevcut yetenek puanı 200 olan bir oyuncuya göre hemen şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi mevcut yetenek puanı 200. Mevcut yetenek puanı 200 olan bir oyuncuya göre öyle çok da aşırı iyi bir performans sergilememiş. Ama yine de sezonlarda ortalama puanı hep yüksekti. Şöyle bir baktığımız zaman 7.39, 7.17, 7.01, 7.20, 7.33 ve 7.63'lük bir ortalama puana sahip Brian Brobbey. Hemen zihinsele de geçelim ve kıyaslamamızı yapalım. Zihinsel Brian Brobbey'nin 5. sezonuna geldiğimiz zaman ligde 12 maçta 7 gol 1 asistlik bir performansla 7.33 ortalama puana sahip olmuş. Bu arada Manchester United'dan Paris Saint Germain'e transfer olduğunu görüyoruz burada Brian Brobbey'nin. Şöyle bakalım, 133 milyon euro karşılığında Manchester United'dan Paris'e transfer oluyor. Ama şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın 13 maçta 0 gol 0 asist. Premier Lig'de 35 maçta 1 gol 3 asist. Premier Lig'de 34 maçta 5 gol 2 asist. Yani facia bir kariyer geçiren Brian Brobbey mevcut yetenek puanı yüksek olduğu için 133 milyon euro karşılığında Paris'e gidiyor. Ama öyle bir performansı var mı diye bakarsak performansı uzaktan yakından öyle bir alakası yok. Şöyle genel olarak hem fizikseli hem de bir zihinseli özet geçelim. Eğer bir oyuncunun fizikseli iyi ise maç içerisinde kesinlikle iyi bir performans gösteriyor. Ama bir oyuncunun fizikseli kötüyse gördüğünüz gibi 40 maçta 2 gol, 40 maçta 3 gollük bir performans sergiliyor. Bayağı kötü bir performans sergiliyor açıkçası. İlla ki fizikseli iyi, zihinseli de hani hepsi 10 değil de 11-12, 11-12, 12-13 falan olduğu zaman büyük bir ihtimalle çok çok daha fazla fark yaratacak bir futbolcu olacaktır. Ama tam tersi zihinseli süper, fizikseli 11-12, 12-13, 13-13 falan olduğu zaman da yine böyle harika performans sergilemeyecektir. Ama mevcut yetenek puanı yüksek gözükecektir. Gördüğünüz gibi mesela bu save'de Brian Brobbey Kariyerinde yani şöyle toplasan 7, 8, 13, 16, 25, bu bizim simüle ettiğimiz sezon değil. Yani 5 sezonda toplamda 25 gol atmış bir oyuncuya 200 milyon euroluk bir bonservis bedeli verildi. Mevcut yetenek puanı oyunda her şey değil kelimesini çok net bir şekilde burada forvet oyuncularında görebiliyoruz Brian Brobbey'de diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Fizikseli 20 olan bir oyuncu, zihinseli 20 olan bir forveti kıyasladık ve bence fizikseli 20 olan forvet çok net bir şekilde zihinseli 20 olan forvete fark attı. Çok çok net bir şekilde performansta farklılıklar gördük. Yani çünkü Brian Brobbey'de Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığı gördük, Avrupa Ligi'nde gol krallığı gördük, Hollanda Ligi'nde gol krallığı gördük ki aynı zamanda bu fizikseli iyi olan Brian Brobbey ayağının çatlağından dolayı 3 aylık bir formasından uzak kaldığı bir sürede geçirmiş diyelim ve içeriğimizin sonuna gelelim. Buraya kadar gelip izlediğin için sana teşekkür ederim dostum. Eğer hala buraya kadar izleyip de abone değilsen abone olmayı unutma hatırlatmasını yapayım ve eğer şu an içerik hoşuna gittiyse beğen butonuna basmayı unutma hatırlatmasını yapayım. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Football Manager içeriğinde görüşmek üzere diyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum.